Şu soruyu bir çözelim gelin. Sonra yukarı çıkıp başka bir şey anlatacağım. Doğru yapanları tüm sınıfa bölüyoruz. Sınıfı 100 kişi hayal edin. 20 kişi soruyu doğru yaparsa 20 bölü 100. 80 kişi soruyu doğru yaparsa 80 bölü 100. Ama benim gönlüm 50 kişinin yarısını yapmasından yani. Sıfıra doğru gittikçe zor, 1'e doğru gittikçe kolay. En güzeli 0,5. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ÖSYM şu soruyu sordu ya. ÖSYM bu soruyu sordu arkadaşlar. Hadi gelin yapalım. Üçüncü testte, ama testlere güzel bakın. Üçüncü testte yer alan en zor. Bakın ÖSYM kıyas sorar. ÖSYM yorum sorar. Üçüncü teste bakalım. Üçüncü testte 5 tane madde var. 1, 2, 3, 4, 5. En zoru soruyor. En zor ne demek? Arkadaşlar 0,3, 0,4, 0,5, 0,2, 0,9. En zor demek yapılma oranı en düşük. 10 kişi hayal edin hepsini. Hepsini 10 kişi hayal edin. 0,3'ün anlamı nedir? 3 bölü 10'dur. Yani 10 kişi de 3 kişi yapmış. Yapılma oranı en düşük hangisi arkadaşlar? 0'a en yakın olan hangisi? Burada bağırmıyor mu? Ya bu KPSS'de çıktı ya. Kaç saniye sürüyor arkadaşlar? Dördüncü madde. Kaç saniye sürüyor arkadaşlar? 5 saniye değil mi? Baktım. 0'a en yakın bu. İşaretle 4. Bu KPSS sorusu. Tövbeler olsun. Peki en kolayı sorsaydı ÖSYM? Yine üçüncü testte en kolay olanı sorsa 0,3, 0,4, 0,5, 0,2, 0,9. O zaman 0,9 derdiniz değil mi? Peki 5. testte, ama testlere dikkat edin. 5. testte en iyi madde. Arkadaşlar madde güçlüğü üzerinden ÖSYM size enleri sorarsa, hani enlerden kasıt en ideal, en güvenilir, en iyi ayırt edici, bilmem neyi sorarsa neyi arayacaktık? En iyi ayırt edici. Size mantıken bir soru sorayım. Mantıken bir soru sorayım. Herkes doğru yaparsa ayırt edici olur mu? Olmaz. Hiç kimse yapamazsa ayırt edici olur mu? Olmaz. Yarısı yapsın, yarısı yapamasın. Ak koyun, kara koyun belli olsun. Ak koyun, kara koyun belli olsun. Arkadaşlar geçen de Instagram'da çok güzel bir söze rastladım. Galiba Said Nursi söylemiş. Çok elekten geçeceksiniz diyor. Çok elekten geçeceksiniz diyor. Kimin gümüş, kimin altın olduğu belli. Bakır mı, altın mı? Kimin altın, kimin bakır olduğu belli olsun diye. Eğitime uyarlayalım bu sözü. Siz bilenle bilmeyen ayırt edebilmesi için herkes yapamaması lazım mantıken. Doğru mu? Yarısı yapacak, yarısı yapamayacak. Böyle sorularda biz kaç arayacağız?
Böyle sorularda biz kaç arayacağız? 0,5 arayacağız. 5. testte bakalım 0,5. Hoppala buradaymış. Yani 5. maddeymiş. Arkadaşlar çok kolay değil mi ya? Arkadaşlar çok kolay değil mi ya? Çok aşırı kolay ya. Aşırı. Peki testler içinde en kolay olanı hangisidir? Testler içinde en kolay olanı. En kolay ne demek? Testler içinde ama. Dikkat edelim buraya. Testler içinde en kolay olanı. Hani bütün testleri düşüneceğiz. Hadi gözümüzle yapacağız ama yine. Yine gözümüzle yapacağız. Mesela birinci testte bir bakalım. 0,4, 0,5, 0,6, 0,5, 0, 0,5, 0,6. Arkadaşlar en kolayı soruyor testler içinde. Yani kolaydan kasıt ne? Kolaydan kasıt ne? 1'e yakın olanlar değil mi? Biz 0'a yakın olana zor, 1'e yakın olana kolay diyorduk. Bana diyor ki testler içinde en kolay olanlar. Yani 1'e yakın olanların en fazla olduğu test diyor. Gözünüzle bir bakın bir. 2'ye bakın 0,4, 0,8, 0,9, 0,7, 0,3. Şurada 0,4 ile 0,3 çok aşağı çekmiş değil mi? 3'e bakalım 0,3, 0,4, oh, geç. Bana ne lazım? Bana ne lazım? Bir tanesi hocam yazacağı yere hacım yazmış. Buyur hacım. İnşallah hacca gitmek nasip olur. Bana ne lazım? 0,9'lar lazım, 0,8'ler lazım, 0,7'ler lazım. Hani kolay demek 1'e yakın olanlar demek. 4'e bakalım. 0,8, 0,7, 0,6, 0,5, 0,9. Hemen radarınıza takıldı mı? Radarınıza aldınız mı bunu? Sanki 1'e yakın. Bir de dikkatinizi çekin. Hep 0,5'ten yukarı 1'e yakın olanlar. He. 5'e bakalım. Ha. 0,2 var, 0,5. Aa. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? 4 ile 5 tam tersi. 5 bilakis 0'a yakın olanlar değil mi? 4 bilakis 1'e yakın olanlar. O zaman testler içinde en kolay olan hangisidir? Dördüncü testtir. Herkes anladı mı? İçim rahat etsin mi? Madde güçlüğü demek sorunun yapılma oranı demek. Sorunun yapılma yüzdesi demek. Kaç kişide kaç kişi yaptı demek. Ben de doğru yapanları sınıfa 10 kişi hayal ederim. 3 bölü 10 eşittir 0,3. Bunun anlamı neymiş hacı abi? 10 kişide 3 kişi yap. Sıfıra doğru gittikçe zorlaşıyormuş. 1'e doğru gittikçe kolaylaşıyormuş. Ben 0,50'yi seviyorum. Şu enlerde de 0,50'yi arayacakmış. Okey.